Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Açılımlar kolektif açılımdır ve zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Evet, bugün Katina kartlarımızla kelt açılımı yapalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin ruh halini, enerjisini öğrenelim. İsterseniz platonik olun, isterseniz kilometre yaptık deyin. Aranızdaki iletişimin, etkileşimin ya da ilişkinin dinamiğini, sürecine ve sonucuna bakacağız. Ayrıca onu blokajlayan durumları da öğreneceğiz. Hem onun için hem de sizin için mesajlar istemeyi de ihmal etmeyeceğiz. Yardımcı kartlarımızdan da destek alacağız. Niyetimi almıştım videoyu açmadan da. Hazırsak haydi başlayalım. Şöyle dış dünyadan bir soyutlanalım. Sadece burada olmaya, sakinleşmeye, sevgi enerjisinde oldurma frekansını aktive etmeye çalışalım. Bakalım duymanız gerekenler nelermiş Katina'mızın dudaklarından neler akacak? Bakalım aklınızdaki kişinin ruh hali ne yöndeymiş? Oo, bedes, bayılırım. Esasında şu anda hayatında bir takım tersliklerle ve kötü olaylarla mücadele ediyor olabilir. Peş peşe gelmiş olabilir. Bir takım çıkmaz yolların esasında onu yokuşa sürdüğünü hissediyor olabilir. Alma verme dengesi hayatında genel olarak bozulmuş olabilir. Bu insan uyumu yakalamak istiyor mu? Tabii ki. Ama e, sanki e, inişler ve çıkışlar var bu insanın hayatında ya da kendi ruhunda belki de gelgitli bir insan, dengesiz bir insan. Esasında uyumlu olmak istiyorum, istediğim zaman da bunu başarabiliyorum ama diyor, genel olarak sanki fıtratı dengesiz bu insanın. Kötü olayların peş peşe gelmesi üzerine kendisini güçlü olması ya da kendini savunması gereken durumların içinde bulmuş olabilir. Genel olarak dengeye getirmesi gereken durumlar var diyebiliriz. Bakalım enerjisi ne yönde evrilmiş aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin. Haydi bakalım. Oo, güzel. Esasında içini darlayan kara bulutlardan kurtulmak istiyor bu insan, evet. Sıkıntılı süreçlerin ardından çok olumlu bir hava estirmeye çalışıyor kendi bünyesinde. Her ne kadar zorlu durumların içinde kaldığını hissetse bile kişi kendini zorlayan, üzen bazı durumları aşmaya çalışıyor gibi. Aldığı yaralardan kendini iyileştirerek çıkmaya çalışıyor sanki. Zorlu koşullarım var ama diyor, ben artık bunlara daha iyimser yaklaşmayı öğrendim diyor. Ruhsal anlamda belli bir süre karmaşa yaşamış olabilir ama anın enerjisi beni artık bir uyum noktasına getirdi diyor bu insan. Hissettiğim kaosta kendimi dipsiz bir kuyuda, bir uçurumun kenarında buldum çoğu kez ama artık verimli kabulün farkındalığını yaşıyorum diyor. Ne olduğunu veya olmadığını kabul ediyorum ve huzuru bu şekilde yakalamaya çalışıyorum. Esasında dengeyi de bu şekilde bulacağıma inanıyorum diyor.
Peki, haydi bakalım. Katinamızın dudaklarından bakalım yaşadığınız etkileşimle, ilişkiyle, ilişkinin dinamiğine, sürecine, sonucuna dair, onu blokajlayan durumlara dair bakalım nasıl enerjiler gelecek. Mevcut durum, engel olan, bilinçaltı, üst bilinç, yakın geçmiş, yakın gelecek, bakalım nasıl gelecek, takındığı tavır, çevrenin etkisi, koşullar, istekler, hayaller, korkular, kader kartımız, sonuç kartımız. Bakalım ilişkinin varacağı yer bize ne söyleyecek? Hazırsak haydi başlayalım. Oo, muhteşem geldi. Esasında bu insan sizi fazlasıyla değerli görüyor mu? Onun en kıymetlisi olmuş olabilirsiniz hayatına girdiği andan itibaren. Kişi sanki şu anda ne olup bitiyorsa biliyor ki hayrınıza değişip dönüşüyor. Bunun da farkındalığıyla esasında kendini dengeye getirmeye de çalışıyor olabilir ama yaşadığınız sıkıntının farkındalığında ve bu sıkıntıyı esasında kendi davranışları, yaptıkları ya da yapmadıkları, sizden sakındıkları doğrultusunda oluşturduğunun da bilincinde. Her ne kadar durumları Arap saçına döndürdüyse de bu sıkıntının çözüleceğine inancı yüksek. Sizi fazlasıyla kıymetli gördüğünün de tekrardan altını çizmek isterim. Romantik enerjiler ve duygusal enerjileri yükselmiş bu insanın. Bakalım engel olan şey ne? Bu insanın fazlasıyla köklenme sorunu var. Aidiyet hissetme, belki de birinin toprağında yeşermek, çiçek açmak, sağlam köklü bir ilişki kurmak noktasında evli olsa dahi, bakın altını çizmek istiyorum. Bu insan evli olsa dahi sanki bulunduğu ortamda evli olduğu kişiye karşı sorumluluklarını yerine belki yüzeysel olarak getiriyor. Belki görev icabı yapıyor ama sanki bu insan kendine ait hissedemiyor ya da bağlanma sorunu var. Bir yerde köklenme sorunu var. E, sağa sola enerjisinin dağılma, yüzeyde kalma enerjisi oldukça yüksek bir insan var karşımızda. Bakalım şöyle kartlarımızı bir açalım. Oo, peki. Enteresan. Of of of. Güzel. Vay vay vay. İşte aranan durumlar geldi mi? Evet. Haydi bakalım. İlginç. Of, güzel. Hani sanki böyle aralarda bir e, acaba ne oluyor e, dedirtti ama güzel geldi. Yüzümüzü güldürdü. Bu insanda iz bırakan, onu bugüne hazırlayan ne dediğimizde yakın geçmişte esasında bu insan bir boşluğa düşmüş. Önünü göremiyor durumda. İkilemleri var mı? Evet, kesinlikle. Yol almalı mıyım ya da nereye doğru yol almalıyım ikileminden bahsediyorum. Çünkü Ufuk çizgisine baktığında sanki bu insan manzarayı sisli puslu görüyor. Sanki sisli bir beyinle yakın geçmişte sizinle muhatap olmuş ya da belki de sizin ona karşı bir takım davranışlarınız onu dengesizliğe sürüklemiş olabilir ama şu anda yaşadığınız her neyse o aradaki şeyi verimli bir kabule geçeceğinin zaten enerjilerde sinyalini vermişti. Geçmiş enerjilerde, yakın geçmişte bu insan oldukça empatik bir hale bürünmüş. Sizin ne yaşadığınız ya da size ne yaşattığıyla alakalı bir farkındalığa gelmek niyetinde. Tabii ki önünü çok da net göremiyor. Hatta nereye doğru yol alacağını da kestiremiyor olabilir. Belki hayatında bir şeylerin içerisinde devinim halinde bir şeylerin evrilmesini bekliyor kendiliğinden ama kalkıp bir şey yapmaya mecali de yok gibi. Biraz depresyon ve melankoli çalıştırıyor olabilir bu insan kendi halinde. Sanki biraz daha içine kapanmış, ruhsal bir çöküntü de yaşıyor olabilir. Hatta el arttırıyorum, gönülden ya da gözden döktüğü gözyaşları bile olabilir. Dişil enerjisi yükselmiş mi? Evet. Romantik ve duygusal durumları sanki biraz daha depreşmiş gibi size karşı kaynayan bir insan var kalpsel olarak. Bilinçaltına geldiğimizde esasında sizin onun hayatına büyük bir şans olarak geldiğinizin farkında mı? İlahi şansın da kendi yanında ve ilahi gücün de kendi yanında olacağına bilinçaltında bir inancı var bu insanın. Esasında bilinçaltında tabii bunun öte yandan büyük bir pişmanlığı da var. Sizi nasıl kaybettiğiyle ilgili bir pişmanlık olabilir. Kişi sizinle ilgili durumları zora soktuğunun bilgisinde çünkü. Hani ben seninle olan paylaşımlarda hayır enerjisinde kaldım, seni öteledim diyor. Şuraya da gördüğüm zaman. Verdiğim kıymeti kendime sakladım. Halbuki sen o kadar iyi kalpli, saf, temiz, güzel duygularda yaklaştın ki bana. Kendini belki de en şeffaf halinle açtın bana ama ben sana umursamaz tavırlarda yaklaştım diyor. Ama çok pişman bu insan, bilinçaltı durumunda bunun bilgisi var. Sizin ne kadar da kaybedilmemesi gereken bir insan olduğunuzla yüzleşiyor bilinçaltında. Sizin ne kadar da özel bir insan olduğunuzun bilgisinde ama dışından hiç bunu size açıkça yansıtmamış gibi. Kafası çok çok karışık tabii ki. Aslında benim amacım seninle bir birlik sağlamaktı. Seninle bir arada olmak istedim ama ben bazı şeyleri yıkmayı tercih ettim diyor. Çok dürtüsel davranmış belki de bu insan yakın geçmişte. Fazlasıyla iniş çıkışları, dürtüsel hareketleri, fevri davranışları bilgisi var bilinçaltında. Sizi bu noktada kaybettiğini, sana kendimle alakalı açık vermedim, bilgi vermedim, ketum davrandım diye düşünüyor sanki. Üstü kapalı bir etkileşim yaşamış zaten yakın geçmişte ama geldiği noktada bu tavrını, bu iletişim tarzını değiştirmesi, sizi hak ettiğiniz gibi gelmesi, size çok daha cömert olması gerektiği bilgisi var bilinçaltında.
Üst bilince baktığımızda hani bir bilinç altına bakıyorum, bir üst bilince bakıyorum. Sanki kişi iki uç arasında gidip geliyor zihin yapısı olarak. Tabii ki birbirinize yaralayıcı sözler söylemiş olabilirsiniz. Kişi bunları kafasında sürekli döndürüp duruyor. Belki de büyük kavgalar edildi. Belki de birbirinizi incittiniz bilerek ve isteyerek. Tabii ki istemeden de olmuş olabilir ama kişi sadece birbirinize söylediğiniz, belki de bir takım sınırlar çizdiyseniz birbirinize fark etmeden ya da bilerek ben senden çoktan gittim mesajını verdiyseniz karşı tarafa, esasında bunun üzüntüsünü yaşıyor kişi. Halı altına süpürülen, konuşulmayan, ötelenen ne varsa kafada bunları kuruyor. Nasıl size gelebilir? Ne şekilde sizinle konuşabilir? Doğru cümleleri, doğru kelimeleri seçerek size gelmek niyetinde. Esasında belki de halı altına süpürülmüş ne varsa ya da aradaki sıkıntıları, belki de çıkmazları süpürmek istiyor. Artık gidermek istiyor kişi. Bir şeyleri temizlemek istiyor. Geçmişini temize çekmeye çalışırken sürecinizi de esasında temiz bir sayfayla neşelendirmek istiyor. Size ya da çevresinde dengeli ve soğukkanlı görünmeye çalışsa da bu kişide orta nokta yok gibi. Çok uç noktalarda yaşıyor duygularını ya da davranışsal olarak da gelgitli, belki bir sıcak bir soğuk ya da bir kaçıyor bir kovalıyor gibi farklı pozisyonlarda bu ilişkide ya da iletişimde yer alıyorsa ya çok aydınlık, mutlu, neşeli, sevecen ya da çok karamsar, dipte her şeye kötü tarafından bakan bir pozisyona sıkışıp kalıyor. Şuraya da gördüğüm için söylüyorum. Sizinle açık bir iletişime geçmek istese de hissettiği bu gelgitli yapı ona engel oluyor da olabilir. Hani ben seninle sürecimde çok acemi davrandım. Tecrübeli olsam da senin karşında toy kaldım diyor olabilir bilinç düzeyinde. Belki çok az ilişki de yaşamış olabilir bu insan. İlişki kurmayı ve yaşamayı bilmiyor olabilir. Karmaşa yaşadığı için kendi içinde birçok şeyi zora koşmuş mu? Evet, maalesef. Boş boş nazlanmış, sizi geri çevirmiş. Bunu da maalesef söylemek zorundayım. Yakın gelecekte o kadar güzel geldi ki bu kişi size fazlasıyla güveniyor ve esasında yakın gelecekte siz de kök salmak istediğini, ki bu insan bakın engel olan şey neydi? Bu insanın köklenememesi. Evli olsa dahi, ki bekar bir insan da olabilir tabii ki. Evli olsa dahi bu insanın sanki kök salmakta, bir yerde uzun süre vakit geçirmek, biriyle uzun süre bir ilişkide kalmak bu insan için sanki ölüm demek. Sanki boğucu bir hava yaratıyor bu onun için. Bunu düşünmek bile onu çıkmazlara sürüklüyor olabilir ama yakın gelecekte ben senin aşk denizinde kürek çekerek sana gelmek isterim ama çektiğim kürek denizini incitir diye korkarım diyerek çok açık sözlü, sizde kök salmak isteyecek, belki de sizin güveninizi kazanmak isteyecek olabilir. Belki de şimdilik koşullarımdan ötürü ayaklarımın gidemeyeceği yere ne çok gidip geliyor aklım diye size bir itirafla da gelecek olabilir.
Yakın çevresinde bu insan nasıl yansıtıyor kendisini, takındığı tavır ne dediğimizde esasında diyor ki bir şeyleri bakın aynı elementler gelmiş, bir şeyleri Arap saçına döndürdüysem bu benim hatamdı. Benim dengesizliklerim, iniş çıkışlarım, belki de alma verme dengesini bozdu bu insan. Bu noktada da zaten verimli kabul ne demek? Esasında kendi marazlarıyla da yüzleşmek noktasında bu insan kabulde. Evet, benim hatamdı. Ben ona haksızlık yaptım. Onun hakkına girdim. Bunun da karmasını yarattım. E belki karma lafından çok haberdar olmayabilir ama artık herkes her şeye ulaşabiliyor sosyal medyadan. Belki görmüştür, farkındadır ya da ilahi adalet elbette tecelli edecektir. Yaptıklarım benim karşıma bir şekilde çıkacak. Yani bugün yediğim hurmalar bir gün beni tırmalar gibi daha ölçülü şekilde <laughs> anlatmaya çalışayım, siz anlayın. Ama çevresine fazlasıyla e, güven telkin etmeye çalıştığını, sadık, duygusal, romantik bir insan olduğunu, esasında romantizm kapısını açmak istediğinden de bahsediyor olabilir. Yaşadığım hayatı değiştirmeye, kendimi dönüştürmeye hazırım ama bilmiyorum bunu ne şekilde yapacağım şeklinde gelgitleri olabilir. Bu insan hak, hukuk, adalet önemsiyor çünkü. Belki de sizin hakkınıza girdiği noktasında takındığı tavır, evet ben onun hakkına girdim. O çok saf, temiz, güzel duygularda yaklaştı bana. Safiyane duygularda, belki de aramıza koyduğum dağ gibi mesafelerin koynunda onu tek başına bıraktım da diyor olabilir ama kalbime sağırdım diye kendiyle yüzleşecek bu insan. Belki de ben gönlüm için sınır çizgisi belirlediğimi bilmeden bizim için romantik bir aşk hikayesi yazmak istemiştim sadece diyecek. Belki de takındığı tavır içerisinde bildiğin ben bunu aşk mücadelesine döndürdüm bile diyor olabilir çevresine. Asıl tehlikeli insanlar sarmışken belki de onun zihnini bunaltan, çevresinde onu köksüzlüğe sürükleyen insanlar da olabilir. Çok enteresan geldi. Sanki çevresindeki insanlara da güven problemi yaşatan ve yaşayan bir insan olabilir karşımızda. Hayatına girmiş en önemli manevi figür olarak düşünüyor sizi, bilinçaltında bunun bilgisi var. Sizin kadersel olarak onun hayatına girdiğinizi düşlüyor bu insan ve düşünüyor. Belki de ondan geri durmaya çalışmak, kadere kafa tutma cüreti benimkisi diyor. O benim hayatıma tüm renkleri getirmişken üstelik ben ona çıkıştım. Belki de bu insan altın enerjilerde kalmış olabilir ya da karakter olarak tembel olabilir ya da belki de gereksiz yere çıkıştı, itiraz etti bu insan bazı konularda. Belki fikir çatışmasını büyüttü. Bu da olabilir. Çevrenin etkisi ne dediğimizde, koşullar ne dediğimizde esasında sizin fazlasıyla hareketli olduğunuzu ya da çevresi sizin asi ve baş kaldıran enerjilerde olduğunuzu ona empoze ediyor olabilir. Belki de sizi çok hareketli ama öte yandan da sakin mizaçlı görüyor bu insan. Belki çalışıyor olabilirsiniz, gece gündüz demeden bir konuda emek veriyor olabilirsiniz. Sizi bu konuda gözünde yıldızlaştırmış olabilir, etkileyici buluyor olabilir ya da çalışmıyorum da diyorsanız sizi Esasında elle tutulur şeylere daha kıymet verdiğinizle ilgili gözlemliyor olabilir ya da sosyal medyadan gözetliyorsa şayet, bakıyorsa işte hikayelerinize ya da engellediyseniz, sildiyseniz bir şekilde belki fake bir hesapla e, sizi takibe başladıysa ya da ortak tanıdıklarınızdan bilgi alıyorsa ne yaptığınızla alakalı, belki de sizi sosyal yaşantınızda fazlasıyla hareketli ya da yeni sosyal çevrelere girdiğinizi ya da hobilerinizle ilgilendiğinizi ve belki başarılarınızı ve insanları etkilediğinizi, yeteneklerinizi gözlemlediğinde sizden fazlasıyla etkileniyor olabilir ama çevresi belki onu şu yönde de etkiliyor olabilir. Hani sizin iyi niyetinizi e, suistimal ettiği yönünde belki de e, onu size doğru yönlendirmeye de çalışıyor olabilirler. İstekler, hayaller, korkulara geldiğimizde bu insan esasında büyük bir vicdan azabı çekiyor. Bir şeyden fazlasıyla rahatsız bu insan. Sanki yaptığı bir hata var ve korkunç bir hata yaptım diyor. Bu noktada esasında sizin ona saygınızı yitirmeniz bir yana kendisine olan güvenini ve saygısını da yitirmiş bu insan. Fiziksel ya da psikolojik bir acı çekiyor olabilir. Bir değişim döneminden geçiyor bu insan. Ama hani böyle sert bir kırılma noktası yaşamak gibi sanki bu. Köklü bir değişim, böyle eften püften bir farklılaşma diyemeyiz. Belki fiziksel bir mesafe var. Belki yabancı biri de olabilir ama yabancı unsurlar, belki tanımadığınız birilerinin etkisi de olabilir. Fazlasıyla üzüntü içinde mi? Evet. Bu dönüşümle beraber gelen koşullardan çıkma isteği var bu insanda. Bu kişinin hayata bakış açısını, yaşantısını, belki de ortamını değiştirmesine sebep olan bir dönüşüm enerjisi aktif olacak. Sanki aydınlanma yaşadığını hissediyor bu insan. Çünkü geçmişte biraz perdeli, biraz karanlık kalmış sanki sizinle beraber alacağı yol, ama sanki bununla beraber bir cesarete de gelmiş. Sanki artık ben yapabilirim, hayata dair derslerimi aldım diyecek. Kendi içinde de karanlık yönleriyle yüzleşeceği, belki de size sadakatini sunacağı bir kader noktasına geldiğimizde bir enerji karşıladı bizi. Güçlenmek istediği, hakkına girdiği kim varsa ya telafi etmek ya da helallik almak istemek gibi bir kafada olacak. Tabii ki arkadaşlarından, dostlarından size adım atmak noktasında da stratejik hamleler soruyor ve onlardan da yardım, destek bekliyor olabilir ama gözü de üzerinizde, hani fazlasıyla stalkluyor mu? Kesinlikle ne yaptığınızı, kiminle konuştuğunuzu, kiminle yazışıp görüştüğünüzü, belki birileriyle görüştüğünüzü, birilerine şans verdiğinizi de düşünüyor olabilir. Delirmiş durumda. Hani ben sana nokta noktalar gibi, hani anladınız siz onu, köpek kartı geldi, orayı siz doldurun. E, sevdiceğinize e, bir şeyleri söylemeyi size bırakıyorum. Boşlukları siz doldurun. Hani ben sana e, nokta noktalar gibi aşığım itirafıyla da gelecek olabilir. Bakalım Şu noktada vicdan azabı çektiği, fazlasıyla üzüldüğü, kafaya taktığı ne bu insanın? Onu bir sormak istiyorum. Üç tane kart alalım. Hmm. Oo, enteresan. Peki. Esasında sizin fazlasıyla memnuniyetsiz, belki eleştirel tavrınız bu insana kendisini kötü hissettirmiş olabilir. Belki de ona kendisini yetersiz hissettirdiniz. Size geldiği duygular ya da açabildiği kadarıyla manevi dünyasını tattırması sonucu sizi çok da tatmin edemediğini fark etmiş olabilir. Sizin herkesi ve her şeyi analiz ediyor olmanız ya da belki arkadaşlık ve dostluk ilişkilerinizde de bir takım sıkıntılı durumlar seziyor olabilir. Belki hoşlanmadığı bir arkadaşınız ya da çevrenizde hoşlanmadığı bir mesai arkadaşınız ya da ailenizden biri de olabilir. Bu noktada esasında ya da onun çevresinde belki sizin hoşlanmadığınız bir arkadaşı ya da dostu, ailesinden biri olabilir. Bu noktada belki de fikir çatışması, belki ego çarpışması yaşamış olabilirsiniz ama bu insan size karşı güçlü bir istek duyuyor mu? Sorumluluk almak noktasında, sabır ve tutarlılık göstermek noktasında evet. Çünkü ben en başta da dediğim gibi bu insan sizinle uyumlu bir süreç yaşamak istiyor. Sizinle uyumlu olarak ilerlemek istiyor. Sanki ahenk ve o ahengi sürdürmek noktasında tüm baskılara dayanmak istiyor. Dayanamadığı için daha zayıf bir karakterde ya da onun yaptığı stratejik hamleleri şayet sizi sürekli çağırıyorsa, bir takım imalı paylaşımlarla, sosyal medyadan kendini ya da çok aktif göstererek fazlasıyla artık ben senden sonra da hayatıma devam ediyorum gibi farklı mesajlar, olanı olduğu gibi yansıtmadığı enerjiler içerisinde ise bundan pişmanlık duyuyor, büyük bir üzüntü duyuyor olabilir. Ama tabii ki bu insanın bir yer değiştirmesi gerekiyorsa ya da şu anda hali hazırda bir ev değişimi, belki şehir değişimi yaşaması gerekiyorsa bunu yapmaya çalışmakla alakalı da size farklı yansıtıyor olabilir. Çünkü sizin biraz daha ona göre, hani bunu yanlış anlamayın ama ona göre daha dar kafalı, daha köşeli olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Bu noktada ne yapacağım, ne edeceğim gibi çıkmazlarda hissedip fazlasıyla üzüntü içerisinde de kalıyor olabilir. Bakalım yakın gelecekte bu insan nasıl hamlelerle gelir? Bakalım bu yol nereye çıkar? Haydi bakalım şöyle Oracle destemizden destek alalım. Şöyle yardımcı destelerimizden de. Bakalım. Oo, peki birisi ters döndü, birisi de fırladı. Gel bakalım. Peki vardır bize anlatmak istediği bir şey diyerek hoplayanları, zıplayanları, taklalarla gelenleri alıyoruz biliyorsunuz. Rumi'mize de soralım bakalım. Nasıl mesaj ya da uyarılarla onun ne şekilde hamlelerle geleceğinden bakın bize bir yol göstersin Rumi'mizde. Bakalım. Oo, peki.
Oo, peki. Çok net mesajlar geldi. Enteresan. Esasında hak, hukuk, adalet diyen zat-ı muhteremimiz öyle güzel geldi ki bakın. Esasında bu insanın net olarak ayrılması gereken bir fikir, bir rutin ya da bir insan olabilir. Belki de şimdiye kadar içinde bulunduğu koşullardan özgürleşmesi gerekiyor. Ya da en nihayetinde kendi dengesizliklerinden ya da alma verme dengesi kuramayan bir insansa belki de kendi kötü karakter özelliklerinden sıyrılmak zorunda bu insan. Geçmişe dair her şeyi temize çekmesi gerektiğini, bunun için de zamanın tik tak tik tak işlediğinin ve zamanın daraldığının, sizi kaybetmenin eşiğine geldiğinin farkında. Görüşü keskinleşmiş mi? Evet. Sanki bu insan geçmişe dair onda ağırlık yapan gölgelerinden özgürleşmekle size gelecek. Belki de bir pranga gibi sürüklediği her şeyden, onu sıkıntı veren her şeyden özgürleşmek isteyecek. Tabii ki geçmişten kurtulmanın yolu size doğru akacak gelecekte. Bunu biliyor. Ama adaletsiz yaklaşmış mı size? Evet. Net olarak bunun bilgisi ve bunun vicdan azabı zaten çekiliyordu. Şurada da daha demin çıktığı gibi. Ama bu insan kesinlikle eskileri temizleyerek karşınıza çıkmak isteyecek. O merdivenleri ağır ağır çıkacağını, sizin hemen kapıyı açmayacağınızın da farkında. Zaten size adaletle, adil olarak gelmek isteyen bir insan var. Esasında içimdeki o asil insanı dışarı çıkarmalıyım. Belki de içimdekileri dışarı tezahür ettirmeliyim diyecek bir insan var. Bakın Rumi'miz ne demiş? Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Bu insan alma verme dengesini Rumi'mizin söylemine göre belki de hayatında ilk defa hassas bir terazide, hassas bir tartıda tartarak gelecek. Size hak ettiğinizi vermek isteyerek adımlar atacak. Devamında da esasında belki ilk defa, belki de yeniden aranızdaki duygulara, o hissettiklerinize, belki de o farklı paylaşımlara, bu ilişkiye bir şans daha verecek kendi kafasında, yüreğinde sizden de o kapıyı açmanızı isteyecek ve esasında sizden istediği şansı çok iyi değerlendirmesi gerektiğinin de bilincinde bir insan var. Çünkü şimdiye kadar gördüklerinin, tecrübelerinin ışığında yol almak isteyecek. Vizyonunun doruk noktasında size belki de o değişim dönüşüm enerjisini, o köklenme enerjisini, yolumuz uzun diyecek. İçindeki belki de o kapalı kapınıza, içindeki potansiyelden, o kaynaklardan arayarak doğru anahtarı bularak gelecek. Belki biraz sözü keskin gelecek. Onun da söyleyecekleri var. Onun da ağzı durmayacak esasında. Çünkü Rumi'miz diyor ki Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksınız. Öncelikle bu insan sizi netleştirmek derdinde. Kendisi netleştiği noktada sizi de netleştirmek, kendi gözlerinden o kuşağı açtığı, Belki de ilk defa net olarak bir şeyleri gördüğünde ki geçmişini temizleyerek size gelmesi gerektiğini, bir yerlerden koparak belki de bir fikirden, bir insandan, bir ortamdan ya da bir arkadaştan, zararlı bir maddeden, belki de e, madde bağımlılığı var bu insanın. Farklı bağımlılık ve alışkanlıklarından koptuğu zaman sizi de kazanmak için yola çıkacak mı? Bir atak enerjisine girecek mi? Evet. Sanki zamanla yarışır gibi haldır haldır yanınıza koşmak var gelecek enerjilerde. Bakalım bu insan karşılıklı otursaydınız göz göze diz dize size ne söylemek isterdi? Üç tane de cümle alalım. Peki, haydi bakalım. Diyor ki, açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik. Esasında bu insan sizin onun hayatına kadersel olarak girdiğinizin farkında. Sanki mevzu sadece aşk değil de kadersel bir aşk. Her ne kadar onun sınandığı ya da belki sınavda gibi hissetmesine sebep olan bir aşk gibi görünse de gönül aslında hep aşk mektebindeymiş. O inişli çıkışlı mana yolunda mezuniyetim ne zaman olur dedirten bir aşkın içinde olduğunu, esasında bunun onun tekamül sürecinde sizin onu daha üst bir seviyeye taşımak için onun hayatına girdiğinizin de farkında. Tabii diploması nasıl olur aşk yolunda? Bunu sadece zaman gösterecek. İkinci cümlemiz diyor ki, hep oraya aitmişsin gibi kalbime girdin. Duvarlarımı yıktın ve ruhumu ateşe verdin. Bu insanı zaten iniş çıkışlarıyla yol almaya çalışırken ya da kendini hep savunmacı bir konumda tutuyorsa, daha sınırlı, daha fevri, belki de daha buz gibi davranışları altında kendini koruduğuna inanıyorsa sanki bu insanın duvarlarını yıkan ilk insansınız. Belki de hiç dokunmadığı kalbinin köşelerine dokunmuşsunuz. Onun ruhunu ateşe verdiğiniz itirafıyla da karşınıza dikilecek olabilir. Üçüncü cümlemizde diyor ki, birlikte tam hissedebilmemiz için önce bireysel olarak tamamlanmış hissetmemiz gerekiyor. Bu insan tabii ki kişisel gelişimini de yatırım yapıyor olabilir. Sizi daha üst düzeyde, daha kaliteli, daha seviye olarak kendinden öteye koyduğu için sizi daha fazla kendi varlığını ispatlamış, kendi varlığını gerçekleştirmiş bir insan olarak gördüğü için sanki sizi daha olgun, kendini daha toy enerjilerde gördüyse sanki daha da kendini donanımlı hale getiriyor olabilir hayat yolunda ve sizin de esasında ışığınızı parlatmanızı izlemekten keyif alıyor bu insan. Çünkü hani bir elmanın iki yarısı olmak her zaman mümkün olmuyor ama ikimiz ayrı tam meyve ve tam olarak kendi tadımızı yansıtabildiğimiz noktada işte o zaman aromamız çok da lezzetli bir aşkı Ya da lezzetli bir ilişkiyi bize yaşatacaktır şeklinde de düşünüyor olabilir. Sizi bu noktada daha büyük düşler kurmaya davet edebilir. Çünkü dediğim gibi karşılıklı susuyor olabilirsiniz ama için için yanan iki kalp var burada. Diliyorum kalbinizin kılavuzluğunda gönül aleminde en doğru olan kişi size doğru gelsin. Olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.